Ya da tam tersi, neden böyle bir saat sınıflamasına gidiliyor? Kategori bir şeklinde altmış beş yaş üstü sokağa çıkıyor saat on ile on üç arasında ya da yirmi yaş altı on üç ile on altı arasında çıkıyor. Neden bunu yapıyoruz? Biz kapanamaz mıyız sorularını hep birlikte konuşalım. Ne yapacağız başlığımız altında sosyal medya hesaplarımızda ben bir kez daha hatırlatmış olayım. İlker Karagöz Fox Instagram adresim, Karagöz İlker Twitter adresim. Bu adreslerden bizlere ulaşabilirsiniz. Bu adreslerden görüşlerinizi, düşüncelerinizi, kendinize ait gündemi bizimle paylaşabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince sizlere aktaracağız. Şimdi Türkiye, Türkiye'deki o yasaklamalar, kısıtlamalar başladı. Bunu ekranlarınıza taşıdık. Birazdan detaylandıracağız. Nasıl kafamızın karıştığını da izleyeceksiniz. Dünyanın tablosuna bakalım. Çünkü dünyadan ciddi anlamda kırmızı alarm seviyesine varan açıklamalar, kısıtlamalar gelmekte. Ve az sonra izleyeceğiniz görüntüler bir korku filminden değil. Az sonra izleyeceğiniz görüntüler gerçek, dünyadan ve bunu yaşıyoruz.
Amerika'da hastaneler doldu, sokaklarda yüzlerce metrelik test kuyrukları oluştu. Herkes Avrupa ve Amerika'yı konuşurken Dünya Sağlık Örgütü Afrika'ya dikkat çekti. Covid on dokuzda geliştirilen aşıların onay alması beklenirken virüsün yayılması hız kesmedi. Dünya genelinde son yirmi dört saatte altı yüz altmış bin vakaya rastlandı. on bir bin doksan dört kişi hayatını kaybetti. Toplam vaka sayısı elli sekiz milyon yüz bini, can kaybı da bir milyon üç yüz seksen bini geçti. Vaka sayısında rekoru Amerika kırdı. Bir günde iki yüz bir bin dört yüz otuz dört yeni vaka tespit edildi. Bu dünyada bir günde kaydedilen en fazla vaka sayısıydı. Salgının kontrolden çıkmak üzere olduğu ülkede günlük can kaybı da iki bin sınırına dayandı. Amerika'da son bir haftada günlük can kaybı ortalaması ise bin üç yüz. Hastaneye kaldırılanların sayısı son on dört günde yüzde elli arttı. Sadece Perşembe günü seksen bin yedi yüz kişi hastaneye yatırıldı. Bazı eyaletlerde hastane kapasitelerinin dolmak üzere olduğu açıklandı. Yetkililerin en büyük endişesi ise yaklaşan Şükran Günü. Halka tatili evde geçirme çağrıları yapılırken yirminin üzerinde eyalette kısıtlamalar yeniden devreye sokuldu. Gece sokağa çıkmak yasaklandı. New York'ta okullar uzaktan eğitime döndü. Gözlerse Türk bilim insanlarının Almanya'da geliştirdiği aşıda. Aşı için Amerikan Gıda ve İlaç Ajansı'na onay başvurusu yapıldı. Onay gelirse aşının uygulanmasına gelecek ay başlanacak. Vaka sayılarının son günlerde yirmi binin üzerinde seyrettiği İngiltere, aynı aşının Ocak ayında dağıtıma hazır olacağını açıkladı.
Vaka sayısında bir rekor da Rusya'dan geldi. Geliştirilen Sputnik beş aşısının henüz kitlesel uygulanmadığı ülkede son yirmi dört saatte yirmi dört bin sekiz yüz yirmi iki yeni vaka görüldü. Aynı süreçte dört yüz altmış yedi kişi de öldü. Ülkede toplam vaka sayısı iki milyon altmış beş bine, can kaybı ise otuz beş bin yedi yüz yetmiş sekize yükseldi. Dünya Sağlık Örgütü ise Afrika konusunda uyardı. Vaka sayılarının artmaya başladığına dikkat çekti. Ülkelerden önlemleri sıkılaştırmalarını istedi. Afrika genelinde son yirmi dört saatte yaklaşık on altı bin vakaya rastlandı. Bir önceki gün bu rakam on dört bin sınırındaydı. Vaka sayısının en fazla arttığı ülke Fas olurken kıtada görülen toplam vaka sayısı iki milyon elli bine yaklaştı.